Merhabalar. Etek serimize devam ediyoruz. Öncelikle malzemelerden başlıyoruz. Dantel kumaşımız, kumaşımız için astar, etek astarı diyoruz. O şekilde satın alıyoruz. Lastiğimiz, makasımız ve dikiş ipliğimiz. Hadi başlayalım. Ben burada kamerayı sığdıramamışım. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Yüzü yüzüne gelecek şekilde ama dantel kumaşımda zaten yüzü ya da tersi belli olmuyordu. Kalıp için A kesim bir eteğimi kullandım. Sizler de böyle sevdiğiniz bir eteği kalıp olarak kullanabilirsiniz. Dikiş payımı unutmayarak kesiyorum ve eteğimin ön kısmını elde ediyorum. Burada eteğimi tekrardan sermedim. Kestiğim parçayı koyup kestim. Toplamda üç parça elde ediyorum. Şu an ön parçasını görüyorsunuz ve arka parçalar. Şimdi astarda sıra. Bu şekilde katlıyoruz. Astarı bir metre satın aldım. Burada küçük bir hesaplama yapıyoruz. Hemen somutlaştıralım. Bu kağıt parçası benim astarım. Öncelikle ikiye katladım. Sonra görüntüde gösterdiğim gibi bir daha katladım. Şimdi ufak bir hesaplama yapalım. Bu etek için bel ölçüsü altmış yedi artı iki dikiş payı ve toplamını dörde bölüyoruz. Biz kesim sonucunda üç parça elde edeceğiz ama anlayacaksınız neden dörde böldüğümüzü. Çıkan sonuç on yedi virgül yirmi beş. Şu an çizik attığım kısım on yedi virgül yirmi beş olacak. Şimdi çizdiğim kısım da on yedi virgül yirmi beş olacak. Yani burada yaptığım şey katlamamı on yedi virgül yirmi beş olacak şekilde yapıyorum. Şimdi çevirip kesiyorum. Ön parçam kumaş katına denk geldiği için on yedi virgül yirmi beş bir tarafta, on yedi virgül yirmi beş bir tarafta otuz dört buçuk ediyor. Yani burayı iki parça olarak düşünebiliriz. Bir de arka parçalar var. Toplamda dört tane parça ediyor. Ve bu dört parçanın toplamı altmış yedi artı ikiden altmış dokuz ediyor. Fark ettiyseniz dantelde kullandığım etek ile astarı katlayarak yaptığım kesim aynı sonucu veriyor. O halde isterseniz katlayın, isterseniz etekle yapın, aynı sonucu alırsınız. Lastiğimden altmış dokuz santim kestim ve tam olarak buradan güçlü bir dikiş atacağım ileri geri gelerek. Elimdeki dantel kumaş ve kullandığım astar çok esnek bir yapıya sahip. Dolayısıyla düz dikiş yaparsam patlamalar olabiliyor. Bu yüzden overlock yapmak gerekiyor. Fakat yoksa ne yapacağız anlatıyorum hemen şimdi. Öncelikle ipimizi overlock ipiyle değiştireceğiz. Çünkü overlock ipi daha esnek bir ip. İkincisi iğnemizi jersey ve penye iğnesi olan dokuz numara ile değiştireceğiz. Ve son olarak makinemizde zikzak ayarını seçeceğiz. Benim o sırada dokuz numaralı iğnem olmadığı için ortalama numarada olan bir iğne ile diktim. Her ne kadar kumaşımın dikişi patlamasa da iğnem keskin olduğu için Kumaşımda delikler göreceksiniz. Fakat dantel ve astar bir arada olduğu için bu delikler hiç görünmüyor. Bunu siz görün diye yaptım. Bakın esniyor ama çıtlama patlama yok. Gösterdiğim şekilde hem dantelimin hem de astarımın yan ve arka dikişlerini yapıyorum.
Şimdi astarımla eteğimin ön yüzünü birleştiriyorum. Bunu yapmak için videoda olduğu gibi iç içe geçiriyorum. Biliyorsunuz esnek kumaşlar için zikzak dikiş kullanacaktık. Ben burada sadece tutturmak için iğneledikten sonra düz bir dikiş atıyorum. Bu sadece tutturmak için kullandığım bir dikiş. Şimdi dikilmiş halini görüyorsunuz, bel kısmının lastik olmayan halini.
Tutması için düz dikiş yapmıştım. Şimdi overlock'tan geçiyorum. Asıl dikişim overlock olacak.
Şimdi lastiği nasıl yerleştirdiğimize bakalım. Hemen örnek üzerinde gösteriyorum. Eteğimin elimdeki kumaş olduğunu düşünün. Astar ve dantel kumaşı birbirine overlock ile diktim. Çevirdiğimde üst tarafı dikişsiz bir görüntü elde ediyorum. Amacım da zaten bel kısmında herhangi bir dikişin görünmemesi. Lastiğimi yerleştirirken astardan bir santim yukarıda olacak şekilde iğnelemem gerekiyor. Ki dantelimi üstüne kapattığımda astarım bir santim aşağıda olsun. Şimdi göreceksiniz.
Bu şekilde eteğimi giydiğimde astarım bel kısmımdan asla görünmeyecektir. Zikzak dikişim ile dikiyorum.
Ve son olarak belim bu şekilde görünüyor. Şunu söylemek isterim. Eğitim videosunu yapmak dikiş dikmekten gerçekten daha zor. Bir gün bu videoları yapmayı bırakırsam video çekmek ve bunları düzenlemenin zorluğundan olacak.
İşte bu kadar. Videomu faydalı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Kolaylıklar dilerim.